Merhaba sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar. on yedi yirmi üç Kasım haftasına hoş geldiniz. Sevgili aslanlar, bu hafta gezegeniniz Güneş e, Akrep Burcu'nda ilerliyor olacak ve e, Satürn'e kavuşuyor. Bu aslında haftayı genel olarak etkileyen bir e, gökyüzü e, açısı olacak. E, sizin dördüncü evinizde ilerliyor her iki gezegende. E, aslında iki bin on iki Ekim ayından bu yana Satürn Akrep Burcu'nda sizi özellikle e, eviniz, evinizle ilgili konular, kavramlar, sorumluluklar, aile ve ebeveynlerle ilgili konularda biraz daha kısıtladı, zorladı, bazı sorumluluklar verdi size. Ee, belki ebeveynlerinizden ayrı kalmanız gerekti ya da ailenin e, yaşlı üyeleriyle ilgili sorumluluklar almanız gerekti bu dönemde. Şimdi Güneş-Satürn kavuşumu tabii ki biraz daha bizi zorlayabilecek bir açı. E, sorumluluklar daha da yoğunlaşabilir, gündemimizde olabilir. İhmal ettiğimiz konular varsa onlar karşımıza çıkabilir. E, duygusal olarak kendimizi daha karamsar ve sıkıntılı hissetmemiz mümkün. Bu hafta biraz daha sabırlı olmamız gerekecek. Mars Oğlak Burcu'nda ilerliyor ve hafta içerisinde düğümler düzlemine kare açı yapacak. Günlük hayatımızda da biraz daha fazla sorumluluk var. Daha fazla iş çalışma ortamında efor sarf etmemiz gerekebilir. Bunun yanı sıra sağlığınıza da lütfen dikkat edin. Sağlıkla ilgili konular, Mars geçişi nedeniyle özellikle soğuk algınlığı, enfeksiyon, ateşli rahatsızlıklar, eklemlerimiz, kemiklerimizle ilgili bazı problemler gündemde olabilir. Aile büyükleri ve ebeveynlerin sağlığı veya kronik problemler de yine nüksedebilir bu süreç içerisinde. Ayın yirmi ikisinden sonra Güneş Yay burcuna geçiyor. Biraz daha rahatlıyoruz. Artık daha iyimser, daha keyifli enerjiler var. E, ayın yirmi ikisinde öğleden sonra sıfır derece yeni ay, Yay burcunda bir yeni ay doğacak. Bu yeni ay sizi destekleyen bir yeni ay. Ee, daha keyifli olabilirsiniz. Yaşamdan biraz daha zevk alabileceğiniz bir aya doğru ilerliyoruz. E, aşk hayatınızda yenilikler olabilir. Yeni bir aşk olabilir. Çocuklarla ilgili keyifli gelişmeler olabilir. Bir bebek, bir hamilelik e, gündemde olabilir. E, eğleneceğiniz, e, günlük hayatınızın hareketleneceği sosyal faaliyetler e, daha fazla gündemde olabilir. Dolayısıyla ayın yirmi ikisinden sonra biraz daha e, iyi bir döneme doğru ilerliyoruz sevgili aslanlar. Evet, hafta içerisinde hazırladığımız günlük videolarımızı da mutlaka izleyin. Hoşça kalın.